seksen gün olmuş. Yüzlerce binlerce insan değil, milyonlarca milyarlarca insan Batı'dan merhamet bekliyor. Amerika'dan merhamet bekliyor. İsraillilerden merhamet bekliyor. Siz ateşten merhamet bekleyemezsiniz. Ateşin merhameti olmaz. Ateş ancak söndürülür. Nerede sizin suyunuz? Hatırlayın, ateş aynı zamanda toprakla da söndürülür. Toprak medeniyetinin ateşi söndüren gücü nerede? Neden biz geride kaldık? Dolayısıyla biz bugün eğer Filistin'i değerlendireceksek önce bir kendimize bakmak mecburiyetindeyiz. Problem bizde. Boykot büyük bir silahtır. Çünkü Filistin'i, Gazze'yi bombalayanların can damarlarında para yatar. Yani siz eğer bir Siyonisti dize getirmek istiyorsanız elinden parasını alın. Ve dünyanın bütün vicdanlı insanlarına sesleniyorum. Sizin Gazze'de, Filistin'de insanları canlı canlı toprağa gömenlere, onların ürettikleri herhangi bir şeyi alarak verdiğiniz destek, Allah korusun belki yıllar sonra sizin çocuklarınızın üzerine düşecek bombanın bugün yapılmasının desteği olacaktır. Onun için boykot deyip geçmeyelim, bunu yapacağız.